Banu Hanım. Ben sizden bir şey isteyecektim.
Söyle canım.
Bana biraz avans verebilir misiniz?
Avans. Ama bu mümkün değil Cemre'cim. Şimdi ben sana avans verirsem ayın sonu gelmeden herkes benden avans ister. Kusura bakma.
Ben kimseye söylemem. Aramızda sır olur.
Bu dünyada hiçbir şey sır olarak kalmaz. Hele bu salonda. Üzgünüm maalesef.
Cemre, bir müşteri ısrarla seni istiyor cilt bakım odasında.
Beni mi? Cilt bakım odasında. Ben hiç cilt bakımı yapmadım ki. Allah Allah. Kim acaba?
Vallahi özellikle senin adını verdi.
Bak ne kadar güzel işte. Hadi bakalım müşteriyi bekletmeyin. Hadi.
Hoş geldiniz. Beni istemişsiniz özellikle. Sağ olun da tanışıyor muyuz?
Bilmem. Bak bakalım.
Sen.
Şaşırdın biraz değil mi?
Ne işin var senin burada?
Cildim kurumuş da yakışıklılığımı korumam lazım. Babaannem de seni çok övünce ben de o güzel ellerini bırakmak istedim kendime.
Anlaşıldı. Alay etmeye gelmişsin sen. Uğraşma artık benimle, hadi git buradan.
Tamam, ben özlemişsindir diye geldim. Yüzüm hasret kalıp iğne ipliğe dönmenden korktum.
Çok özledim seni. Aşkından ölüyorum şu an, bayılacağım hatta. Ya deli misin sen? Bir yıl görmesem özlemeyeceğim tek insan sensin. Hatta şu an yüzüne baktıkça sinirden öleceğim.
Tamam tamam, of. Sinirlenme hemen. Ciddi ciddi senden hoşlandım ben. Onun için geldim.
Sen beni ne zannediyorsun? Hem sen git sevgilinle ilgilen.
Peki, anlaşıldı.
Ne anlaşıldı?
Sevgilinle ilgilen demedin mi? Ben de ilgileneceğim.
Bırakacak mısın peşimi?
Yo, sevgilimi bırakacağım. Zaten ciddi bir şey değildi. Şşş. Sakın bir şey söyleme. Sadece bekle ve gör.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.